Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte arkadaşlar efsane videoyla karşınızda arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz.
Maçı başladı, hadi başlayalım.
Arkadaşım var yanımda bu arada. Arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Arkadan sesler gelebilir. Lumi var karşıda.
Sıkıntı yok.
Piper'la iyi oynuyor mu?
Biraz. Daha yeni çıkardım ama.
Ben de daha Gale'ı yeni çıkarttım arkadaşlar. <laughs> Aferin bana.
<laughs> Kendine aferin.
Lumi'yi aldım. Ama Lumi'yi aldım yani. Ama Lumi'yi aldım arkadaşlar.
Abi gittim ben.
Tamam. Tamam.
Mortis çok iyi gidiyor.
Hadi Mortis.
Uf, uy.
Oy. Bir canı kala. Mortis güzel oynuyor.
Sigma. <laughs>
Sigma sigma boy. Arkadan sesler gelebilir.
Kanka gebermiyor, gebermiyor.
Gel.
Geberttim. Lumi nerede? Lumi'yi ateşledim.
Aldım aldım. Ben aldım.
Ben attım kanka.
Ha tamam.
Ben son mermiyi.
Kanka şu balyeyi sıkıştırarak. Neyse.
Üf!
Aldım aldım.
Uzaktan vurduydum da sen vurdun ilk önce.
Neyse. Kazandık.
Şimdi ne oynayayım? Savaş topu mu devam mı eden?
Bilmem. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla oynuyoruz.
Kaç kere dedi?
1 milyon kere. Dur lan senin hesabında gezeyim. Tamam. Aşçı Dynamite'ım var. Oo Griff. Kanka düşük kupalı alsana.
Düşük kupalı değil mi lan?
Olli de var bak. Olli 66 kupa.
Oli hiç sevmiyorum.
Willow.
Willow olabilir. Ya ben ne alacağım söyleyeyim mi? Spike alayım. Düşük.
Tamam bana önersene.
Sen kal kanka.
Tamam. Gale'la kalıyor o zaman.
Ben 156 kupalık seçtim ama.
Tamam.
Sen de 160'larda galiba.
Evet. Neyse. Kaze var.
Ya sen de ne kazaya takmışsın ya.
Kanka Kaze ultra efsanevi. Efsanevi değil.
Tamam.
Ultra.
Olamaz mı?
Tamam ama bayağı iyi karakter.
Değil. Bence değil. Bak tek yedi ben.
Ana.
Sen mi? Kimde?
Ana iki tane Spike var kanka.
Olamaz mı? Olamaz mı?
Olur.
Tekniklere göre yasaklı bir şey mi?
Değil. Neyse şeye bakalım oyunu.
Aslında yasak da.
Neyse oyuna odaklanak.
<laughs> Ana geberttim.
Adamsın.
Kafayı yersin böyle. Palyanço.
Size bir sürprizim var, bekle.
Yani
Arkadaşlar arkadan babamın sesi geldi. <laughs>
<laughs> sesi geldi. <laughs> Geldi baban direktman ya.
Sesi geldi çaresizlik.
Direktman geldi baba.
Sesi geldi çaresizlik.
Şadiyeden kaçıyoruz.
Ben de öldüm. Al kanka arkamdan gel. Oy. Kanka vur vur vur. Kanka uzaktan vuruyor ZT.
Oo, aldım.
Dikkatli ol.
Artıyı.
Kanka kaze var, kaze var, kaze kaze. Kaze çok güzel. Hemen ölürsün sen kazeye.
Ben şahane aldım derken.
Sen kazeye taktın. Ben de şimdi senin taklidini yaptım.
Sonra vs atak mı?
Bilmiyorum belki atarım. Ana.
Tamam ben aldım.
Tamam. Diğerleri ana.
Ahmet. Dur. Ya Spike.
Kanka ben Kaze'nin canı az.
Bak. Lan.
Aa.
Ekrana bak. Ekrana bak.
O bende değil öyle. <laughs> Kanka ultisi mi ne bak da.
Ekrana bak.
Kaze'nin kaç ultisi var? Bir mi?
İki galiba.
Gittik. <laughs> Neyse hadi odayı kur. VS atam.
VS mi?
Hı hı.
Tamam.
Sen benden çok fazlasın ya. Ne VS'si yapacağız?
Kanka normal haritalarda oynayalım. İlla şey yapmamıza var mı yani?
VS yapalım ya.
Tamam da şey yapmamıza gerek var mı harita?
Yo.
Tamam o zaman ben seni dur. Bekle.
Bende bir harita var, onu oynayabilir miyiz?
Tamam.
O zaman ben kuruyorum.
Sen kur o zaman. Kuruyorsun değil mi şu an?
Kurdum kanka.
Tamam. Bu mu?
Bir dakika bu değil. Bu.
Karşıya geç.
Bekle ben yapacağım.
İlk aynı karakterlerle vs atak mı?
Tamam zaten öyle yapalım. Tamam.
Sonra farklı atalım istediğimiz karakterle. Tamam Spike atak mı?
Yok. Söyle. Ne yapalım?
Hangi karakterler var?
Maize var mı sende?
Var.
Piper? Piper var mı sende?
Piper var.
O zaman Piper vs yapalım.
Tamam. Kostümü yok mu?
Bende pembe var.
Bende de pembe Piper var.
Örtme aç kapıyı. Hadi bak. Sularınız değişin.
Ha.
Tamam mı? 2 dakika durdur bunu yerim.
Tamam.
Kanka babamın sesi.
Niye?
Su içmeyi unutma.
Tamam.
Hasar.
Arkadaşlar arkadan babamın sesi geldi de.
Sesi mi geldi? Geldi baban direktman kanka. Sen de
Ben öyle diyorum hep. Mavi yıldız.
öldürdüm seni şatkın.
Ha, Piper'la o kadar iyi değilim.
Shotgun. Ben sanki çok iyiyim. Ben e-sporcu muyum kanka? <laughs>
Ben de e-sporcu değilim. Ama sen bayağı iyi oynuyorsun.
Benden fazla. Sen benden fazla nasıl kupa kastın?
Onu bilmiyorum.
Madem benden kötü oynuyor. <laughs> Ana.
Zar zor kanka. Takım arkadaşlarım vardı maçta. Onların sayesinde kastık.
Hop uy kafayı yersin canı yok. Uy yanımdan geçti. Neredesin ya? Üf.
Aga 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 aga. Ya ben de bunu atarım ki. Al bak. Ben de aksesuarla oynuyorum.
O aksesuar ben de zaten vardı. Sende var mıydı o?
Bende de var.
Bende de var. Ama çok iyi bir aksesuar. Tamam, aksesuarım bitti.
Tamam. Aa canım yanımdan geçti. Oy yanımdan geçiyor. Niye her mermi yanımdan geçiyor? Ana.
Ama yanından geçti.
Kaç tane mermim yanımdan geçti?
Bilmiyorum.
Geberdim. Üf, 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 üf.
Tam yan ya, bir şey olmaz.
Bu maçtan sonra bitsin.
Kanka.
Hani videoyu 2 dakikalığına durduralım.
Sadece... Kanka bende video durdurma tuşu yok maalesef.
<laughs> Tam bu kısa video olur diye sonra birkaç dakika sonra uzun video çekeriz.
Yok.
Daha uzun yani.
Yo şimdi uzun çekek ne olacak? Tek videoda.
Kanka.
Ha.
Hadi kapat şimdi videoyu.
Arkadaşlar sonra uzun video gelecek bu arada değil mi kanka?
Birkaç dakikaya gelir.
Birkaç dakikaya belki gelir arkadaşlar, hadi bay bay.